Geçen sene arabanın sigortası 250 lirayken bu sene arabanın sigortasını yaptırayım diye sigorta ajanlarına başvurdum. Sigorta ajanlarına gittim, adamlar dedim aldım. Bana 4 lira sigorta bu sene 1250 lira çıkarttılar. Ben de bu 1250 lira olarak rakam sayısı duyunca ben şok oldum. Gerçekten çok ve çok büyük bir insanları kandırıyorlar, dolandırıyorlar. Gerçekten buna bir çare bulunmasını istiyoruz. Ben ondan dolayı bu parayı ödeyemediğim için, maddi durumum iyi olmadığı için arabamı satışa çıkartıyorum. Lütfen tüm kamu kurumuna bilgilendiriyorum.